Yeniden merhabalar. Bu eğitim videosu AutoCAD'deki iki boyutun son eğitim videosu olmuş olacak arkadaşlar. Mimari sektöre hitap eden bir çizim yapacağız ve kesitlerden ve görünüş çıkarmaktan bahsedeceğiz arkadaşlar. Güzel bir şekilde noktalayacağız. Çizimler şu şekilde olacak. Hemen açıp göstermek istiyorum. Kesit 1, kesit 2 olarak gördüğünüz gibi DWG'leri. Birinciyi açtım. Evet. Önce basit bir çizim üzerinde nasıl kesit alırız, nasıl görünüş çıkarırız onu anlatacağım. Plan bu. AA kesiti, BB kesiti. Kestiğimiz yerlerden kesit görünüşler. Kesilen çizimde, kesit alınan çizimde muhakkak yani kesmeye denk gelen yerler bu şekilde taramalarla ifade edilir. Bu duvarın içi, döşeme, grobeton, çatı, BB kesiti. Burada sadece kapı görünüyormuş kesitte. Diğer taraftan bakarsak da işte görünüş çıkarma olayında yine plana baktığımda sol yan görünüşü bu şekilde buradan bakış olarak ve ön görünüşü buradan bakış olarak almışım. Sol yana baktığımda bunu görmüşüz. İşte önden baktığımızda ön görünüş olarak aldığımız yerden baktığımızda da ön görünüşte bunu çıkartmışız. Bunu hemen çizmeye başlayacağız. Ancak ikinci çizime bir bakalım. O biraz daha detaylı. İşte bu. Burada yalnız ıvır zıvır layer'lar var. Tabi onları bir kapatırsam iyi olacak. Yazıyı kapatayım, tefrişleri kapatalım, taramayı kapatalım, sıvayı kapatalım, ölçüyü kapatalım. Eğitim videolarının yanında bu DWG planını da vermiş olacağım. Tabi şimdi ben burada bunu anlatacağım ama sizin de ya nasıl çizeceğiz falan diye düşünebilirsiniz. Önceki videolarda hiç böyle bir şey yoktu. Direkt çiziyorduk hep beraber sıfırdan başlayarak biliyorsunuz. Burada planları çizmekle zaman kaybetmeyeceğiz açıkçası. Direkt burada şu iki planın işte kesitlerini çıkararak anlatmaya başlayacağım. İleriki eğitim videosunda, bu videodan sonraki videoda ön görünüş sağ yan. O yüzden dediğim gibi DWG'yi eğitim videolarının içerisinde ki CD'de vereceğim arkadaşlar. Bu plana ait. Şimdi kesit 1'e geldim. Bunu kapatıyorum kesit 2'yi şuradan. Evet. Hemen yeni bir sayfa açalım. Bakalım nasıl başlarız. Evet, planı çizmeye başlayalım. Geldim öncelikle lineer diyerek şuranın tam ölçüsü neymiş? Yatayda 1300, dikeyde 1000. Evet, bunu bir çizelim bakalım. Line dedim. 1300 1000. AutoCAD yine bana şu an kısıtlı bir alan veriyor. View Regional diyorum. Alanı genişlettim. Daha da zoom'la uzaklaştırabiliyorum. Bunu biliyorsunuz. 1300 dedim ve kapattım. Evet, hemen duvar kalınlığım kaçmış ona bakıyorum. 20. Aslında böyle sürekli ölçülendirdiğim yeri zoom yaparak bakmak istemiyorum. Sürekli beni yoruyor. Hemen Dimension Style'e gidip bir stil oluşturursam. Evet, sadece bakmak için text'e punta verdim. Evet, 20. Şimdi duvar kalınlıkları dediğimiz gibi hemen offset ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz artık. Join yapabilirsiniz. Bunu seçtim. Bir bütün hale getirdim. Offset 20. Evet, bir seferde attım. Bu komutu zaten iyi biliyorsunuz. Evet, basit bir plan çizeceğiz dediğim gibi. Burada tam ortadan ikiye bölmüşüz. Aslında ölçüm almaya gerek yok. Line diyorum. Midpoint'ten bir çizgi attım. İçten içe. Offset 10. Sağa sola atıyorum bu çizgiyi. Ve şimdi bunu siliyorum. E space. Trim. Tekrar geri geldim çizime. Pencere yuvalarım var. Pencereleri odaların tam ortasına atabiliriz aslına bakarsak. Şuradan ne kadar gelmem gerekiyor? 220. Burası da 220 muhtemelen. Evet. Şimdi pencereyi nasıl çizeriz? Ona bakalım. Öncelikle burada bir tane LA deyip bu planın içerisinde bir layer oluşturuyorum. Pencere diyorum. Rengine de yeşil. İnternette gerçekten de bununla ilgili hiçbir eğitim videosu yok. Bayağı araştırdım. Eğitim videolarımı tamamlamadan önce güzel noktalamak istedim. Normalde böyle bir şey anlatılmaz hiçbir eğitim kurumunda, özel eğitim kurumlarını kastediyorum. Bunun okulundan gelmek gerekir, mimarlıktan gelmek gerekir ya da inşaat teknolojilerinden, mühendisliğinden falan gelmek gerekir. Kesit almayı bilmek, görünüş çıkarmayı bilmek için. Bizler eğitmenler olarak normalde sadece AutoCAD kullanmayı anlatırız. Daha çok tabii mimari planlar çizerek AutoCAD kullanmayı öğretiyoruz. Çizlere çizlere ama bunların tabii yani detaylarını anlatmıyoruz. Yani böyle bir kesit alma, görünüş çıkarma hiçbir zaman yok. Ama bu eğitim videosunu inşallah bu şekilde güzel noktalayacağım diye umut ediyorum.
Line dedim. Ya da escape dedim. Offset 220. Evet. Tabi patlatmam gerekiyor. Evet, explode diyorum. Offset 220. Çizgi attım. Şimdi tabi extend diyorum. Çizgiyi uzattım. Şunu da uzatıyorum. Şimdi pencere aralığımız ne kadarmış bir ona bakalım. İçten içe 180. Okey. Offset 180 diyorum. Bir de buradan attım. Tamam. Trim artık yapabilirim. Bunları da silebilirim. Ya da trimlesem daha iyi olacakmış. Okey. Aynı şeyi burada yapıyorum. 220 çıktım extend. Çıktım offset 180. Çıktım trim. Güzel. Pencereler için yuvalar hazır. Pekala. Blok halindeymiş bu. Okey. Sıkıntı yok. Şu noktadan sola doğru gelmem gereken değere bakıyorum. 10 gelecekmişim. Sonra yukarı 10 çıkacakmışım. Pekala. Dış iç cepheden de 5 gelecekmişim. Sonra 10. Okey. Döndüm çizimime geri. Pencere layer'ını alıyorum. Line. Hemen bir tane yapacağız biliyorsunuz zaten. Ardından blok haline getireceğiz ve kopyalayacağız diğer taraflara. Bir tane yapmak mesela. Köşeden yakaladım. Sola 10. Yukarı 10. Şimdi buradaki mesafe 190 artı 10 200 geldi. Aşağı tıkladım. Şuradaki gereksiz çizgiyi, daha doğrusu yardım çizgiyi siliyorum. Tekrar line. Bu köşeden yakaladım. Sola 5'ti. Aşağı 10'du. Evet, şuraya kadar kaçmış bakıyorum. 185 artı 5 190. Tıkladım. Yine şuradaki çizgimi sildim. Az önceki çizimin içerisinde şöyle bir şey vardı. Midpoint'ten midpoint'e bir çizgi atıyorum. Offset 5 diyerek bu çizgiyi aşağı yukarı offset diyorum. Penceremi oluşturmuş oluyorum. Escape. Normal bir şekilde siliyorum ortadaki çizgiyi. Evet, pencere okey. B kısa yoldan ya da create blok bölümünden Pencere diyorum. Select Object. Convert to Block'tu daima biliyorsunuz. Delete olursa yaptığınız şeylerin uyguladığınızda OK diye, yani objeyi seçip sağ tuş yapıp OK dediğinizde o blok olan obje oradan blok olur ve silinir. Convert'e geldim tabii ki. Şimdi seçiyorum ilgili yerleri. OK. Sağ tuş. Tamam diyorum. Blok haline geldi. Harika. Bunu evet aynalıyorum. Kopyalayabilirim. Nasıl istiyorsanız. Evet, tamamdır. Geri geldim kesit çizimime. Şöyle bir uzaktan bakıyorum. Evet, iki tane kapımız var. Şurada bir ve iki. Mesafelerini ölçersek lineer dedim gördüğünüz gibi. Buradan gelmem gereken 220. Şuradan ise evet, küsuratlı bir rakam çıktı. Önemli değil. 285 diyelim onu da. Evet. Line. Bu arada DNM kapalı galiba. Yo, açık. Her neyse. Tamam, açıkmış, okey. Köşeden 220 geldim. Tabi layer'ımı değiştirmeyi unutmuşum. Hemen sıfıra geri geldim. Line. Köşeden 220 kapattım. Ha, kapı aralığımız kaçmış acaba? Hemen onu da bakalım bir. Lineer dedim tekrar. Herhalde 90'dır. Evet, 90. Bu çizimi de bir kafadan kaydediyorum arkadaşlar. Masa üstüne tıkladım. Deneme kesit çalışması diyorum. Neyse, Türkçe karakter kullanalım. Gerek yok. Evet, çizgimi atmışım. Offset 90 diyorum. Okey. Trim. Şimdi line. Buradan da 285 demiştik. Çizgimi attım. Offset. Zaten 90 en son bakın orada bırakmış. Direkt enter diyorum. Trim. Fazla olan çizgimi sildim. Fazla olan çizgimi sildim. Pekala. Hemen bir layer daha oluşturalım. LA dedim. New. Kapı. Renk de kırmızı.
Evet. O layer'a geçiyorum. Line. Biraz hızlı çiziyorum çünkü bununla ilgili zaman kaybetmek istemiyorum. Yani plan zaten hepinizin çok rahat çizdiği bir şey artık. Bir çizim cepte olan bir durum. Bana yetişirsiniz kesinlikle, bunu biliyorum. Evet. 90'a 5. Bir dikdörtgen. Line. Bu noktadan 85 gidiyorum. Toplam 90 olacağı için. Çıktım. Arc. 1, 2, 3. Bitireyim. Yardım çizgimi siliyorum. Blok haline getiriyorum. Kapı. Tüm seç. Sağ tuş OK. Move. Objemi seçtim. İlgili yerden yakaladım. Konumlandırdım. OK. Copy. Objemi seçtim. İlgili yerden yakaladım. Konumlandırdım. Escape. Ctrl S yapıyorum. Genelde Ctrl S yapmak benim için bir takıntı adeta. Yani ben normalde çalışırken, çizim yaparken en başta çizimimi kaydederim. İsmini verip neyse. Daha sonrasında işte iki tane çizgi çizdim ya da üç tane çizgi çizdim, circle yaptım, bir offset yaptım. Neyse yani bir dakikada bir, 2 dakikada bir ya da bir şeyler çizdikçe sürekli Ctrl S, Ctrl S yaparım. Çizimime herhangi bir başına bir iş gelmemesi açısından bunu yapıyorum. Okey. Şimdi kesit çizgilerimi atmak istiyorum. Yani nereden keseceksem. Şuradan kestikten sonra bakın A kesitine bakış açısı olarak okun gösterdiği yeri görüyorsunuz. Oradan sonrasını yukarıdaki kesite yansıtırsınız. Biz de kafamıza göre aslında tabi burada bir layer'ın daha olması gerekiyor ama neyse. Geldim 0 layer'ımı aldım. Şuradan bir çizgi atıyorum. Peki. Multileader'lar var biliyorsunuz şu komut. Ben genelde bunu Dimension'dan multileader olarak kullanıyorum. Şimdi çizgime tıkladım. Aşağı doğru geldim. Tekrar tıkladım. AA kesti diyorum buna büyük harflerle. Yazıyı seçili hale getirdim. Puntasına 15 diyorum. Boşa tıkladım.
Evet, oku ufak kaldı. Şimdi okunu iki yerden büyütebilirsiniz. Birincisi annotation'a gelip buradaki Dimension Style'ın hemen altındaki Multileader Style'dan yapabilirsiniz bunu. Modify. İşte buradan Arrowhead Size 4. Ben burayı çok kullanmıyorum çünkü çok gerekli, çok ekstra atamalar yapılmıyor buradan. Yani sadece oku büyüteceksem ben seçerim onu, PR derim, Properties'ine giderim. İşte buradaki sadece ona ait bölümden, işte Leader'dan, bakın Arrowhead Size aynı şey burada da var. 10 diyorum bir. Evet. Yetmezse biraz daha yükseltebilirsiniz ki büyük görünsün ok. Copy diyerek bundan bir kopya alıyorum. Bu okey. İkinci kesitimizi de şuradan atalım. Diğer çizimde olduğu gibi bakın. Evet, bunun için yeni bir multileader oluşturmama gerek yok. Hemen şundan bir tane kopya alıyorum öncelikle.